Monero, iki bin on dört yılında piyasaya sürülen açık kaynaklı bir kripto para birimidir. Bitcoin gibi diğer kripto para birimlerinin aksine Monero, gizlilik ve anonimliğe odaklanır. Monero'daki işlemler, gönderen, alıcı ve işlem miktarını gizleyecek şekilde tasarlanmıştır. Ve bu da işlemlerinin gizli kalmasını isteyenler için cazip bir seçenek haline getirir. Monero, halka imzalar ve gizli adresler gibi gizliliği sağlamak için çeşitli şifreleme teknikleri kullanır. Halka imzaları, kullanıcının işlemini diğer kullanıcıların imzalarının bir grubuyla karıştırarak gönderenin kimliğini belirlemeyi zorlaştırır. Gizli adresler, gerçek alıcının kimliğini gizleyerek gizlilik katmanı ekler. Bitcoin gibi diğer kripto para birimleri genellikle şeffaf olarak kabul edilir. Yani işlemleri herkese açık bir defterde görüntülenebilir. Bu şeffaflık, kolluk kuvvetleri, hükümetler veya diğer üçüncü taraflarca izleme ve gözetim için kullanılabilir. Monero'nun gizlilik özellikleri, bu tür bir izlemeden kaçınmak isteyenler için cazip bir seçenek haline getiriyor. Monero'nun gizlilik ve anonimliğe odaklanması nedeniyle yasa dışı faaliyetler için kullanıldığına dair eleştirilere rağmen, savunucuları gizliliğin temel bir insan hakkı olduğunu ve herkesin mali işlemlerini koruma hakkına sahip olduğunu savunuyor. Dahası, Monero'nun gizlilik özelliklerinin gazeteciler, aktivistler ve hassas bilgilerle çalışan diğer kişiler için gerekli olduğunu iddia ediyorlar. Monero, gizlilik ve güvenlik özellikleri nedeniyle yatırım olarak giderek daha popüler hale geliyor. İşlemleri izlenebilen Bitcoin'in aksine Monero, finansal işlemlerinde daha fazla gizlilik arayan yatırımcılar için daha fazla gizlilik sunuyor. Ek olarak Monero'nun yalnızca on sekiz nokta dört milyon madeni parayla sınırlı arzı, onu değerli bir değer deposu haline getiriyor. Monero'ya yatırım yapmanın temel faydalarından biri artan popülaritesidir. Daha fazla insan Monero hakkında bilgi sahibi oldukça talebi ve değeri artmaya devam ediyor. Dahası, Monero gizlilik ve güvenliğe odaklanması nedeniyle diğer kripto para birimlerine kıyasla daha az değişken olma eğilimindedir. Monero'ya yatırım yapmanın bir diğer avantajı da merkezi olmayan yapısıdır. Yani herhangi bir hükümet veya finans kurumu tarafından kontrol edilmez. Bu, onu sansüre ve müdahaleye karşı dirençli hale getirerek uzun vadeli yatırımlar için cazip bir seçenek haline getiriyor. Bununla birlikte Monero'ya yatırım yapmanın bazı riskler taşıdığını belirtmek önemlidir. Diğer tüm kripto para birimleri gibi Monero da dalgalanmaya eğilimlidir ve değeri kısa sürede önemli ölçüde değişebilir. Ek olarak Monero'nun düzenleyici ortamı hala belirsizdir ve hükümetler ve düzenleyiciler tarafından gelecekte nasıl düzenleneceği belirsizdir.
Monero'nun geleceği parlak görünüyor. Gizlilik ve güvenliğe olan talep arttıkça Monero bu özellikleri arayan yatırımcılar ve bireyler için giderek daha popüler bir seçenek haline geliyor. Ek olarak Monero'nun güçlü topluluğu ve deneyimli geliştirici ekibi uzun vadeli başarısı için iyi bir konumda olmasını sağlıyor. Monero'nun gelecekteki potansiyelini etkileyebilecek faktörlerden biri düzenleyici ortamdır. Hükümetler ve düzenleyiciler hala kripto para birimlerini nasıl düzenleyeceklerini anlamaya çalışıyorlar ve gelecekteki herhangi bir düzenleme Monero'nun benimsenmesini etkileyebilir. Bununla birlikte Monero'nun merkeziyetsiz yapısı ve gizlilik odaklı özellikleri onu düzenlemelere karşı diğer kripto para birimlerine göre daha dirençli hale getiriyor. Monero'nun gelecekteki başarısını etkileyebilecek bir diğer faktör de rekabettir. Piyasada gizlilik odaklı çok sayıda başka kripto para birimi bulunmaktadır ve bu kripto para birimleri Monero'nun pazar payını elinden alabilir. Bununla birlikte Monero ilk girenlerden biri olarak avantajına sahiptir ve güçlü topluluğu ve deneyimli geliştirici ekibi gelecek yıllarda rekabette öne çıkmasını sağlamalıdır. Sonuç olarak Monero, bireyler ve işletmeler için benzersiz bir değer önerisi sunan, gizlilik odaklı umut vadeden bir kripto para birimidir. Gizlilik ve güvenliğe olan talep arttıkça Monero'nun geleceği parlak görünüyor ve önümüzdeki yıllarda finans ve teknoloji alanlarında önemli bir rol oynaması bekleniyor.